Akletmeyi öğrenme konusunda lütfen çaba sarf edin. Çünkü bu iş akıl yürütüyorum demekle bitmiyor.
Ameliyat yapan bir doktor, yani operasyon yapan bir doktor ameliyatı aklıyla mı yapar yoksa aklederek mi yapar? Bu çok önemli bir konu. Çok önemli bir soru yani bu aslında.
Evet, akletmeyi konuşacağız. Akletmeyi anlatıncaya kadar akledeceğiz. Yani bundan kurtuluş yok. Çünkü bir problem var. Bazı felsefeciler akıl diyerek insanlık tarihinde ve Müslümanlar üzerinde aklı maalesef etkisizleştirmişlerdir. Yani akletmeyi zanla karıştırmışlardır. Yani aslında akletmeyi murdar etmişler.
Akletmek bir şemsiye kavram. Akletmek herhangi bir olaya münhasır bir şey değil. Tıpkı salih amel gibi. Salih amel de biliyorsunuz tek bir şeye münhasır değil. İyilik yapmak, insanlara yardım etmek, ilimle meşgul olmak, hayatı pozitif olarak karşılamak, insanlara tebessüm etmek.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizim çok atasözlerimiz var. Bunlar bizim için çok önemli yol gösterici. Kısa ve özler iki kelimedir ama iki kitaplık içeriğe sahiptirler. Bu pilav daha çok su götürür diye. Yani akletme süreciyle alakalı tartışmalar, konuşmalar devam edecek. Ve bu pilav, bu akletme daha çok su götürecek. Daha çok konuşacağız bunun üzerine. Allah Kur'an-ı Kerim'de gönderdiği yüce kitabında akletmeyenlerle ilgili çok ciddi uyarıda bulunuyor. Ama çok ciddi. Gel gör ki Allah'ın bu uyarısına çok enteresandır. Başta Müslümanlar kulak tıkıyorlar. Belki yanılıyor olabilirim. Bunu niye söylüyorum? Epey zamandan beri akletmeyi konuşuyorum. Evet, benim tespitlerim eksik olabilir, hatalı olabilir. Ama bu konunun özellikle Kur'an'da çok ciddi bir şekilde uyarıldığının farkındayım. Akletmeyen topluluğa kötülük yağar ne demek ya? Senin dilinin konuştuğunu kulağın duyuyor mu? Zihnin algılıyor mu? Cehennem ehli ne diyor ayet-i kerimede? İşitseydim, yani idraklı işitmektir o. Ve akletseydim, ve akletseydim bu ateşte olmayacaktım diyor. Buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu ne demek? Bu ne demek? Akletmediği için cehennemdeyim diyor. Demek ki akletmek çok önemli. Anlamıyor muyuz? Anlaşılmıyor mu? Daha nasıl anlasın Cenab-ı Hak? Akletmeyenler yeryüzünde dolaşan canlıların en şerlisidir buyuruyor. Evet, akletmeyi konuşacağız. Akletmeyi anlatıncaya kadar akledeceğiz. Yani bundan kurtuluş yok. Çünkü bir problem var. Bazı felsefeciler akıl diyerek insanlık tarihinde ve Müslümanlar üzerinde aklı maalesef etkisizleştirmişlerdir. Yani akletmeyi
Zanla karıştırmışlardır. Yani aslında akletmeyi murdar etmişler, iğdiş etmişler, verimsiz kılmışlar akıl diyerek. Akletme bir fonksiyon, akıl ise fonksiyonun tek bir parçası. Tek bir parçası. Çünkü akletmenin fonksiyonlarının sayısı çok fazla. Bunları zaman geldikçe konuşacağız. Cenab-ı Hak akletme diyor, bizim ulema akıl diyor. Burada bir problem var değil mi? İkisi arasında çok büyük fark var. Akletmek doğru davranışa kavuşmanın adıdır. Akletmek gerçekliğe ulaşmanın adıdır. Gerçekliğe ulaşmak için gösterilen çabanın adıdır. Dolayısıyla ben bugün akletmeyi bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Ve bu konuşmalarım devam edecek. Akletmek insanlık için bir kurtuluş, bir çıkış yolu. İnsan olmanın, adaletli olmanın, barışçıl olmanın en temel kavramı. Bu noktadaki en temel kritik fonksiyonu. Akletmek, sorgulamakla başlayan bir süreç. Daha aslında ilkokuldan başlayan bir süreç. Anaokulundan başlayan bir süreç. Bir altyapı bilinci, sorgulama bilinci oluşması gerekiyor. Belli bir birikim. Ondan sonra doğru tanımlama, doğru tanımlananı doğru istikamette ve tutarlı bir şekilde bağlama. Yani çözme. Sonra gerçekliği elde etmek yani. Sonra da denetlemek. Yani sağlama yapmak matematikteki ismi. Bununla alakalı şunu söyleyeceğim. Özellikle dünyada bir konuda eşitlik var, bir alanda. O alan hangi alan biliyor musunuz? Yani genel ifadeyle söylüyorum. Sağlık alanı. Türkiye'deki doktorlarla Amerika'daki doktorlar arasında veya sağlık sistemi arasında çok önemli bir fark yok biliyor musunuz? Hatta Türkiye'de daha iyi uygulanıyor. Yurt dışında bir yerdeydim. Bir haftada bir akciğer filmi çektiremedim doktor olduğum halde. Sağlık sistemi neden Türkiye ile Amerika arasında, İngiltere arasında veya diğer ülkeler arasında bir fark yok? Çünkü sağlık sistemi akleden bir sistem. Onun için. Onun için bugün ben doktorlardan örnek vererek akletmeyi anlatmaya çalışacağım. Bir doktorun muayenesini akletme örneğinde örnek gösteriyoruz. Bu tip örnekleri çok göstereceğiz. Her konuda. Birçok konuda. Neden? Çünkü hepimiz insanız ya. Ve insan olana dair her şeyi konuşacağız. Anlatıncaya kadar akletmeyi konuşacağız. Ne yapılması gerekirse yapacağız. Gücümüzün yettiği ve sağlığımızın yettiği kadar, ömrümüzün yettiği kadar anlatmaya çalışacağız. Şimdi bakınız. Bir doktor tıp fakültesinden mezun oluyor ve karşısına bir hasta geliyor değil mi? Ne yapıyor bu? Aklediyor. Ne yapıyor aklediyor da? Önce anamnez alıyor. Ne demek o? Bilgi alıyor yani. Kaç yaşındasın? Soruyor. Sorguluyor yani. Hangi hastalıkları geçirdin? Tabii bu soruyu sorarken kendisi bir tıp fakültesini bitirmiş. Yani bir alt birikim var. Bu çok önemli. Bizim ilkokul dediğimiz, bizim ortaokul dediğimiz, anaokulundan başlamak üzere lise dediğimiz yerler o kadar önemlidir ki. Altyapıyı oradan alacak. Hayatla alakalı. Hasta geldi. Doktor sorguluyor. Kaç yaşındasın?
Hasta diyor ki şu yaşındayım. Hangi hastalıkları geçirdim diyor. Peki şimdiki şikayetin ne diyor? Bakınız. Ne yapıyor? Sorguluyor. Kimin gibi? Melekler gibi. Melekler ne diyorlar? Ya Rabbi, yeryüzünde kan dökecek birisini mi yaratıyorsun? Kur'an okuyla başlar, soruyla devam eder ya. Ve nedir biliyor musunuz? Allemel insane mâ lem ya'lem. O insanın bilmediğini, yani ilmetmediğini öğretendir der. Hastayı muayene ediyor, sorguluyor. Yaşın kaç? Hastalığın nedir? Ateşin var mı? Kilon nedir? Neren ağrıyor? Ne zaman ağrıyor? Hangi yemekler dokunuyor? Sorguluyor. Niçin sorguluyor? Teşhis etmek için. Yani doğru tanımlamak için. Demek ki siz bir probleminiz varsa önce doğru tanımlamanız gerekiyor. Herhangi bir problem, herhangi bir mesele, herhangi bir proje. Doğru tanımlamanız gerekiyor önce. Bu budur diyeceksiniz. Neyse zanla hareket etmeyeceksiniz. Benim zannım doğrudur. En büyük problem bu işte. Çünkü akletmenin kaç tane temel işlevi vardı? Bir sorgulama. Bunu sorgulama diyor. Nasıl sorgulamam ya? Allah diyor sorgula diye. Başka? Doğru tanımlama. Başka? Doğru bağ kurma diyor. Doğru bağ kurma. Başka? Doğru sonuç elde etme. Akletme süreci doğruya kavuşmaktır. Doğru davranışa kavuşmaktır. Hastayı ne yaptı? Sorguladı. Sonra ne yaptı? Muayene etti. Niye muayene etti? Muayenenin de birçok yolları var. Muayene etti. Aletle dinledi. Dinleme cihazıyla. Eliyle muayene etti. Gözüyle kontrol etti. Neler var diye. Ne için? Doğru teşhis koymak için. Tabii şu var. Doğru teşhis koymak için doğru bilgiyi de ayrıca olması gerekiyor. Hastayı muayene ettik. Ne yaptık? Doğru tanımladık değil mi? Karaciğer büyümüş. Veya gözünde şöyle bir problem var. Veya kulağında, saçında, elinde, ayağında. Sonra ne yapıyor? Tetkike gönderiyor değil mi? Bak akletme süreçlerini görüyor musun? Sorgulamak, sorguluyor. Ama altyapısı var. Bu çok mühim. Muayene etti. Bir de tetkiklere gönderdi. Neden? Sorguluyor bak. Tetkikler de sorgulamadır ha. Kan değerleri nasıl? Tetkikler geliyor. Nasıl tetkikler ama? Ya doktor olup da inkarcı olmak nasıl mümkün bilmiyorum ya. Karaciğer, yüzlerce test, binlerce miligram. Böyle bir sistem kurmuş Allah. Böbrekte atılanlar, atılmayanlar. Ama hormonlar, sempatik, parasempatik sistem. Ya insan bir dünya ya. Şunu hemen söyleyeyim burada. Akletmek bir şemsiye kavram. Akletmek herhangi bir olaya münhasır bir şey değil. Tıpkı salih amel gibi. Salih amel de biliyorsunuz tek bir şeye münhasır değil. İyilik yapmak, namaz kılmak, yani insanlara yardım etmek, ilimle meşgul olmak, hayatı pozitif olarak karşılamak, insanlara tebessüm etmek, duygu kontrolü yapmak.
Doktor hastayı muayene etti, tetkiklerini istedi. Muayene bulguları ile tetkikler arasında tutarlı bir bağ kurarak teşhisi koydu ve tedavi sürecini başladı.
Sonra
tedavisini verdi. Yine doğru tanımlayarak tedavisini verdi. Yani sonuç dediğimiz şey işte tedavidir.
Doğru sonuç. Ondan sonra ne diyor? 15 gün sonra gel bir kontrol edeyim diyor. İlaçların sonuçlarını. Dolayısıyla akletmek dediğiniz şey aslında bir hekimin doğru bir şekilde hastaya yapmış olduğu muayene ve sonuçlarıyla alakalıdır. Orada akletmek dedim kim? 15 gün sonra gelmek sağlama oluyor tabii. Ne yapıyor? Önce bir kere bir bilgi birikimi var. Yani soracağı sorularla ilgili olarak bir bilgi birikimi var o kişinin. Ha şöyle bir şey, hayatımızda hep böyle mi yapacak? Hayır, adam bir konuyu bilmezse bilene sorar. Tecrübe de çok önemli bir bilgidir. Hatta doktorlar da sorarlar. Bizim bir doktor arkadaş öyle demişti. Derste sormuştu hoca da. Şöyle bir hasta gelse ne yaparsın diye. Doktora gönderirim hocam dedi. Doktor da istişare eder ve sorar. Onun da kendi içerisinde bir istişare heyeti vardır. Bazen bu komisyonlar vardır. Toplanırlar. Nasıl bir doktor doğru bilgi sahibi olmadan kendi sahasıyla ilgili olarak doğru bir akıl yürütme faaliyeti sağlayamazsa, bir insanın akletme sürecini yürütebilmesi için doğru kaynaktan beslenmesi gerekiyor. Doğru insanlara sorması gerekiyor. Ve şu var, belki birkaç tane insana ayrıca sorup, zaten öyle değil mi? İnsanlar alışveriş yaparlarken ne yapıyorlar? Başka yerlere gidip soruyorlar fiyatlarını, aynı malın fiyatlarını soruyorlar. Dolayısıyla bir konuda bilgi almak istiyorsunuz. Akletme faaliyeti bu işte. Başta doğru kaynaklar. Peki en doğru kaynaklar ne? Birisi kevni ayetler. Allah'ın kainatta yarattığı güneşin doğması, çiçeğin açması, suyun akması. Bunlar hep kevni ayetler. Bunlar hep Allah'ın yaratmış olduğu ayetler. Diğeri vahiy. Vahiy nasıl bir ayet biliyor musunuz? Nasıl bir kaynak? Kaynakların en muhteremi. Allah'ın tenezzül edip insanlara sunmuş olduğu muhteşem eser. Vahiyin doğruluğunu yakalamamız, tutarlılığını yakalamamız, hakikatini yakalamamız ne büyük bize nimet olur, ne büyük bize kazanç olur, ne büyük bize huzur, mutluluk ve sağlık olur. İki cihan saadet olur. Bir doktorun hastayı müracaatından tedavi edinceye kadar ki olan sürecinde aslında bir akletme fonksiyonu vardır. Aynı şeyi ziraatta, aynı şeyi teknik bir alanda, aynı şeyi sosyal bir alanda aklederek hareket edebiliriz. Peki gerek iktisadi alanda, gerekse sosyal, gerek siyasi, gerek diğer alanlardaki problem ne? Niye orada biz yani doğru istikamette gidemiyoruz? Akletmediğimiz için. Onun için konuşuyoruz şu anda. Nasıl akledeceğiz? Sorgulayarak. Kimse bizim doğru sorgulama hakkımızı elimizden alamaz. Allah almamış. Bırakın diğerlerini. Ama şu var, bu sorgulama yapıcı olması gerekiyor. Bu sorgulama sükunet ortamında olması gerekiyor. Akletmeyi öğrenme konusunda lütfen çaba sarf edin. Çünkü bu iş akıl yürütüyorum demekle bitmiyor.
Hele zan konusu, onunla alakalı da benim birkaç videom var. Lütfen onu izleyin. Çünkü şu var, eğer zanna dayalı bir eylem yaparsa doktor, o zaman hastayı tedavi edemez. Tam teşhis konulamaz. Doğru tanımlama yapılmış olamaz. Adamın karnı ağrıyor, geldi değil mi? Örnek olarak vereyim de anlaşılsın. Doktor ne yapar? Çok ciddi bir karın ağrısı var. Bu apandisit mi yoksa mesela başka bir hastalık mı? Bağırsaktaki mesela bir rahatsızlık mı? Ne yapar? Bir film tomografi çeker. Apandisit olup olmadığını bir kan tahlili yapar. Hemen anlar.
Bir soru bir cevapla bugünkü konuşmamızı tamamlayabiliriz. Soru şu, ameliyat yapan bir doktor, yani operasyon yapan bir doktor ameliyatı aklıyla mı yapar yoksa aklederek mi yapar? Bu çok önemli bir konu. Çok önemli bir soru yani bu aslında. Akıl dediğiniz şey sadece bir cevher. Akıl doğru bilgiyi elde etmedikçe, doğru bilgiyle bütünleşmedikçe böylesine kritik ve doğru bir eylemi yapması mümkün değil. Yani sadece akıl da değil aslında. Sadece bilgi de değil. Dolayısıyla aklın yalnız başına bir güç olduğunu ve akıl ancak problemleri çözdüğünü, aklın ancak insan zihninde temel rol oynadığı tezini değerlendirmek açısından son derece önemli bir örnektir diye düşünüyorum. Yani akıl bilgiyle beraber aklediyor, fonksiyonunu icra ediyor. Akıl bilgi olmadan fonksiyonunu icra edemiyor. Görüyoruz işte, bilgi olmadan doktor ameliyat yapabilir mi? Yapamaz. Akıl doğru bilgiyle işlem yaptığı zaman, yani aklettiği zaman anlamlı bir değer üretiyor demektir.
Dolayısıyla akletme konusunda bu verdiğimiz örnekle artık programımızı tamamlamış olalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.